Davranışlarına hakkın hükümleri yönelir. Çünkü onlar sende ortaya çıkmış hakkın fiilleridir. Sende ortaya çıkmamış olsalardı hükme ilahi hitaba veya hükme konu olmazlardı. Onların sende ortaya çıkmış olması fiillerin sana ait olduğu iddiasının ta kendisidir.
Evet.
Hocam bizi sorumlu tutan bu mu oluyor?
Şimdi bizi sorumlu tutan bu. Yani biz dedi ya, konunun başında dedi ki önce akıl baliğ olana kadar Allahu Teala o kulu yükümlü tutmuyor. Kul akıl baliğ olduğunda aklını kullanmaya başladı çünkü. Aklını kullanmaya başlamasıyla birlikte bir iddia açığa çıktı. Bir nevi iddia açığa. Yani yaptığından, yaptığı işten ben yaptım. Benim fiilim bu. Ben yaptım, ettim iddiasıyla birlikte artık e, yükümlülük söz konusu oluyor dedi. Bu per, kulların birçoğu bu konuda perdelenmiştir. Ben yaptım, ben ettim diyerek bakarlar mevzuya. Allah ehli bu yolda seyr-i sülûk yaptığında aslında yapanın edenin Allah olduğunu bilir, anlar. Ancak onun bu bilmesi, anlaması yükümlülüğü üzerinden kaldırmaz dedi. Hakiki failin Allah olduğunu bilmesi yine yükümlülüğü üzerinden kaldırmaz. Çünkü akıl var üzerinde. Akılla birlikte. Burada aslında şunu da anlıyoruz bu ifadelerden. İkiliğin yaşantıda, şehadet aleminde, gerek şehadet aleminde gerek ahiretteki yaşantıda ikiliğin mutlak manada kalkmasının mümkün olmadığını net olarak anlıyoruz. İkilik kalkmaz. Yani bunu İbn Arabi Hazretleri de beyan ediyor ya, kul kuldur, Rab Rab'dır. Her ne kadar tevhidi hakikati idrak etse de kişi, insan, o birlemeyi idrak etse de e, beyan ettikleri gibi ancak insanın sırrında idrak edebileceği bir şeydir bu tevhid hakikati. Dolayısıyla yükümlülükte insanı bağlar. İkilik kalkmaz ortadan. Bazı insanların nihayetinde o konuyu izah ederken devamında dedi ki ayakların kaydığı yerdir dedi. İşte bazı kimseler bu fiillerin sahibinin Allah olduğunu idrak etmekle birlikte, tevhidi hakikati idrak etmekle birlikte yükümlülüğü de üzerinden düşürürler. Yükümlülük o zaman bizi bağlamaz çünkü tevhidi idrak ettik derler. İşte burada ayaklar kayar dedi. Ayağı kaydıran yerdir burası dedi. Oysa ki e, Resulullah Efendimiz'den, sahabe-i kiramdan, Evliyaullah'tan gördüğümüz üzere hiçbir surette bu perde kalktığında bile, bu tevhidi hakikati idrak ettiklerinde bile yükümlülüğün üzerlerinden kalkmadığını, şeriatın hükümlerinin bağlayıcılığının olduğunu da görmüş oluyoruz, ifade ediyoruz. Burada tasavvufla iştigal edenlerin bazı zümreler var böyle. Bu hakikati idrak ettiğini beyan ederek perdeyi kalktı, perdenin kalktığını anlayarak yükümlülüğü de üzerinden kaldırıyorlar. Namaz, şeriatın hükümleri tamamen üzerimizden düştü diyen zevat da var. İşte bunların hata yaptığını, yanıldığını, ayaklar kayı, kayar dedi ya. Burada bazı kimselerin ayakları kayar dedi. Burada da ifade etti. Burayı da iyi anlamamız lazım.